vay vay vay. Saat yirmi bir alkışlarına katılacak mısın? Antalya'da yapmıyorlar ya. Niye yapmıyorlar ya? Biz sevmiyoruz burada sağlık çalışanlarını. Yapmıyorlar. Sağlık çalışanları dediğin zaten ne işe yarar abi sağlık çalışanı ya? Yarın linç yiyorum değil mi bunu dedim diye. Baba doktor, anne hemşire falan kimse bilmiyor. Böyle tam bu anı kesip koyuyor. Bakın Jahrein ne demiş sağlık çalışan. Vay amına koyayım, senin anan baban doktor hemşire olsa ne yapacaktın? E öyle zaten. <laughs> Hadi alkışlayın gelin. Burada yapmıyorlar. Antalya'da dün hiçbir şey olmadı. Yalnız şey çok komik. Bu akımı başlatan Atilla Taş. Valla Akit Makit sahiplendi akımı. Şey sahiplendi. E, Melih Gökçek sahiplendi. Acaba Atilla Taş'ın başlattığını bilseler <laughs> sahiplenirler miydi bilmiyorum ya. Bir alkışlayın ya. Alkıştan ziyade ekipman tedarik etseydik daha iyiydi. Vallahi annemlerin hastanesinde hala ne maske var adam gibi ne suite var. Hiçbir şey yok yani. Life bro. Life. Life yani. Anlatabiliyor muyum? doksanlar bro. Bakayım bro. E, alkış olayı ne? Alkış olayı şu. Biliyorsunuz sağlık çalışanları e, canla başla bugünlerde e, işlerinin başındalar. En çok risk altında olanlar da onlar. E, o yüzden onlara moral olsun diye her akşam saat dokuzda alkış sevgili sağlık çalışanlarına. E, ben de annesi babası sağlık çalışanı bir insan olarak takdir ediyorum milletimizi. Ama e, keşke alkıştan önce yeterince maske, gözlük falan sağlayabilseydik daha iyi olabilirdi. E, bugün kaçta açıklanacak abi enfeksiyon oranı? Evet, güzel, güzel. Bugünün ilk sayrosisini yedik. Ben Fahrettin Reis yan tarafı açıyorum. Fahrettin Reis yan tarafı açtım abi. on bir dakika önce bir şey yazmış. Evet, alkışa davet etmiş herkes on bir dakika önce. Güzel, okey. Beklemedeyiz abi. Güzel. Evet, evet arkadaşlar. Siz neler yapıyorsunuz? Biraz anlatın ya. Bugün biraz sizinle muhabbet etmek istiyorum. Siz neler yapıyorsunuz? Herkes kendini evine kilitledi mi? Annesi, babası, halası, teyzesi, ee, evinde kilitlenmek istemeyen insanlar. Bunları nasıl ikna etmeye çalışıyorlar? Drizzt Efsanesi ilk kitabını aldım, karantinada okurum diye. Güzel tercih. Güzel tercih. Çok güzel abi. Eczanede takılmaca annemlerle. Güzel, çok takılma. Antalya'da eczanede iki metre kuralını çok güzel uyguluyorlar. Bütün eczaneler uyguluyor.
E, kilitleyemiyorum. Zorunlu görevliyim. Nerede zorunlu görevlisin? Abi işte şimdi e, biliyorsunuz arkadaşlar bizde bir gelenek var. Anneannelerinizin, babaannelerinizin e, paralarını çalıp bana gönderiyorsunuz. Bu zamana kadar hep böyle hayatta kaldım. Allah sizden ve onlardan razı olsun. Yani ben birebir babaannesini yumruklayıp altın dişini söküp satıp da bana abone olan e, koca yürekli koca yürekli takipçiler biliyorum. Allah sizden razı olsun. Ancak bu ara bunu yapmayın. E, cüzdanlarını çalın. Cüzdanlarını çalın, ayakkabılarını çalın. Evden çıkamasınlar. Evden çıkamasınlar. El koyun şimdilik. Onlara e, musiki C D'leri satın alın. E, efendime söyleyeyim. E, televizyonun önüne bağlayın. Bağlayın. Böyle bir sandalyeye böyle bağlayın abi. Etrafından döndürün. E, devam yani. Abi bizim iş yaptığımız tekstil firmaları hala çalışıyor abi. Ortalık çok kötü. Hiç hijyen yok. Güzel. Böyle aynen böyle. Çok iyi abi. Abi ne olacak bu işler? Panik ataktan panik ataklara yuvarlanıyoruz. Her gün ne zaman normalleşeceğiz diye düşünüyorum. Ee, ben de düşünüyorum aynısını. Vallahi bilemiyorum abi. Yani e, Brezilya'daki durumu göz önünde bulundurarak aslında yazın sıcakların gelmesiyle beraber koronavirüsün de cadısıyla gibi eriyeceğini düşünen insanlar da bir hüsrana uğramıştır diye düşünüyorum. Çünkü öyle oldu. Brezilya'da koronavirüs pek siklemedi.
Doğduğun köyde yeni doğan bütün çocukları şeytana adayım.
Yani pek böyle umrunda olmadı.
Sen ne yaptın?
Yani orası şu an çok sıcak biliyorsunuz. Ee, evet yani.
Росомаха.
Peki arkadaşlar, e, Gary Neville desem kimler hatırlar? Neville. Kendisi bir topçu. Evet, topçu.
Росомаха.
Kendisi eski bir e, futbolcu. Topçu topçu. Evet. E, emekli tabii kendisi. E, Manchester'da e,